Росомаха.
Biz ekmeğimizin, yeşilimizin peşindeyiz. Harbi adiosluk ya. Ya bak ya döveceğim. Fucking selami ya. Ay nasıl oynanıyordu lan bu oyun? Zero idea. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıl oynuyorduk lan bunu? Hemen bir Don't waste it. Nasıl oynuyorduk chat? Ananı avradını. Günaydın. Şey vardı benim. Topladığım bir de vardı. Oğlum nasıl oynuyorduk? Aa, hatırladı baba bir şeyler. Baba bir şeyleri hatırladı. Şşş. Şşş. Aa. Nasıl oynuyorduk chat bu oyunu? Cheap Surgery açılmıyor. Drone Spy. Devam keşe. İkiyi bulamadık. Hobbyist. Drones. Maintain. Ovens. Hadi aslanım.
Bir hacklenmemiz yok mu chat? Yeteneklerimizi kaybetmiş miyiz, ona bir bakalım. Hacklenmemiz yok mu chat? 200 Wallet Cherry Videos Problem. Hızlı mıjlı mıjlı mıjlı. Hoş çıkıyor ya. Lan bir wiki ver bari. Yok. Grill. Traveling. Touch. Talking. Money. Baş çıktı. Hadi bir hackle bizi. Kim o Cabandör? Forgive Me var mıydı lan? Forgive Me yok. Gamecat Grandmaster. Ay, çok uzun site. Ay, siteler çok kötü. Stream Beach en sevdiğim. Oynayacağım canım. Oynayacağım CS sever. Çığlık atma. Hadi bakalım. Eller çalışıyor mu? Ananı sikeyim. Ürün nerede? Çok kötü bu arada ya.
Yemin ediyorum tansiyonum düştü. Tansiyonum düştü. Elektrik niye gitmiyor? Kalbim güp güp atıyor. Kalbim cup cup. Nerede bu ya? Taş gelmedi. Chat, bir siparişimiz yok mu ya? Doğru bak, siparişi full unuttum. Amına. Haber abi? İyi, ben de takılıyorum öyle işte, ne yapalım. Eyvallah reis. Kendine iyi bakıyorsun ha. Lan her şeyi unutmuşuz. Backdoor stackleyelim. Break alalım. Backdoor stackleyelim. Aslında VPA alalım. VPA'yı alalım, evet. Uf. Titreme geldi. Baba üşüdü. Abi burası temiz. Sen gittin mi reis? Eyvallah. Abi Souls. Ananı sikeyim. Abi inşallah girer. Oh. Uf. Uf. Ah. Kalbim. Girmezse çünkü kapının önünde bekliyor puşt. Oyun bitiyor yani. Save'i çöpe at.
Ah. Kalbim chat. Oğlum oyunu oynamayalı o kadar çok zaman olmuş ki kalbim yerinden çıkıyor. Uf. O random siren sesinden FBI geldi ama onun sirenle alakası yoktu son oynadığım. Dolaş kardeşim. Kendi evin gibi dolaş buram. Benim yavrum benim. Dolaş annem benim. Vukaşım benim. Vukaş bebek. Keltoş piç kurusu. Dediğin gibi. Canım benim. Geç yatağa. Bak yatağın altında porno dergileri var. Oradan helalinden seç bir iki yaprak. Biraz yapış yapış olabilir ama ne yapalım, biz de yalnız yaşıyoruz. Antisosyaliz. He, azıcık uzan. Noir'la ve Noir'ın karısıyla orada bir üçlü çevirin. Ama Devil's Trees. Çevirin Devil's Trees. Çevirin kardeşim. Dediğiniz gibi takılın. Anti sosyal. Gitmiyor. Gitmiyor chat. Chat gitmiyor. Oturdu eve. Kirayı ortak vermiyoruz bu arada. Ben veriyorum. Kedi gibi pes. Eve ortak oldu. Hala gitmiyor. Kardeşim. Hadi kardeşim. Jabandör mü? Dionex hoş geldin canım. Sabahlar. Sen geldin, Vukaş hala gitmedi. Boğaç'ı arıyor değil mi? İyi iyi. Cüp cüp gözler yanar kre. Seni kökbüre alabilir miyim? Kökbüre. Analar balıgan. Eski Türkler. Çocuğum doğmuş. Adını ne koyayım? Bence kurtu andıran bir şey koy. Ne koyayım hanım? Büre koy. 2020'deki Türkler. 2020'deki Türkler. Bunu bu arada dodge'layacağım. Yarrağımı dodge'larım. Köpek geliyor köpek, kaçın amına koyun amına.
Hata mı yaptım? Abi klip atın ya. Abi ya. Oğlum çok zordu ve çok iyi. Ya nasıl yaptım ben o hatayı ya? Elimi kolumdan sikeyim. Elimi kolumdan sikeyim. Ben gidiyorum chat. Breather'la randevumuz var biliyorsunuz. Randevumuz var, gitmem lazım. Ben gidiyorum, adios. Kendine iyi bak chat. Adios abi. Görüşürüz abi. Kendine iyi bak abi. Görüşürüz abi. Abi adios abi. Breather abi. Gelir abi o. Gelecek abi. Kaçırı yok abi. Analar bılıgan. Abi hiçbir şey yok, tertemiz. Ya çok korkuyorum şu an, temizdi ama çok korkuyorum ya. Ya abi bir tek bu orospu çocuğundan korkuyorum. Bak hiçbiri değil abi. Ama bu çocukluk travması abi, tinerci yani, anladın mı? Gelme.
Sinerji fobiyam var benim. Abi hiçbirinden korkmuyorum. Vukaş tamam. Noir tamam. Polis tamam. Dollmaker bile tamam. Kardeşim Breather'dan korkuyorum. Dinerci abi adam. Takar abi bıçağı. Gerçek bir <laughs> yani Türkiye'de gerçekten yaşadığım sahne yani. Anladın mı? Korkuyorum o yüzden. Ne oldu? Gerçek hayatta beni Silver Baller'lı adam susturuculu silahla gelip evimden kafama mı sıkacak? İmkansız. Noir maskeli reis gelip tabii ki elektrik. Well, of course Harry. You're a wizard, Harry. Harry. You're a wizard, my. Harry. You're a wizard, Harry. Harry, you're a wizard. Not a wizard, Hagrid. I'm just Harry. Oh, Harry. You're a wizard. Ooh. Gel yeşil. Oğlum kalbim ağrıyor lan. Bu oyun bu kadar gergin miydi? Ben böyle oynamıyordum bu oyunu ya. Analar bılıgan şu anda ya. Evet Alfred, iç geçirdiğini duydum oğlum. Analar bılıgan. Ben bir gerildim, bana Tayfun lazım. Ben şu an. Evet abi, sigara istiyor şu an canım aşırı bir şekilde. Oyunda ben sigarayı paketini alıyordum, ağzıma koyup paketi yakıyordum. Şu an öyle bir şansımız yok yani. Sigara beni çok sakinleştiriyor. Allah kahretsin. Satayım ben. Tek yediğim için param azalıyor mu sürekli? Hay amına koy. Su içeyim, su. Evet, su. John Exxon, Efe TV FF 5 ve 8 ay. Bugün ikinci köpeğimi sahiplendim. Farklı farklı duygulara sahibim şu an. Abi o inanılmaz bir şey. That's fucking amazing. Köpek.
Bu arada bu kadar insan toplanmışken söyleyeyim arkadaşlar. Umarım ayın sonuna kalmaz. Ayın sonu gelmeden çok manyak bir gelişme olacak. Türkiye'de görmediğiniz bir şey göreceksiniz. Boom, boom. Bu yayında. Bu yayında kalitenin adresinde. Kalitenin adresinde. Çok sert. Çok sert. Çok sert. Ne olacağını söyleyemem. Dün Mopar'ın kulağına fısıldadı. Evet, Ali'nin kulağına fısıldadı. 15 Temmuz gecesi neredeydin? Polonya Rzeszow'daydım kanka. Çok sert, çok. Çok. Yayınlarda görmediğiniz bir şey. Baldız walkthrough. <laughs> Neden söylemek istemiyorum? Çünkü ben söylüyorum, benden önce başkaları yapıyor. Karıma yemin ettim. Sevgili eşim. Dedi ki bak hep fikirlerini söylüyorsun, başkaları çalıyor dedi.
Росомаха.
Habire içeriğin çalınıyor dedi. Artık söyle. Gerçi yaptığım içerik de çalınıyor da. Söylemekte kalmayıp yaptığım içerik de çalınıyor da. Yapacak bir şey yok kardeşim. Çaldınız deyince de tam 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 oluyor. Ne yapalım? Olur öyle. Analar bılıgan sonuçta. Ama her güçlü erkeğin arkasında kadın vardır diyerekten ataerkil söz tekrardan. Bılıgan yani. Ability. Neyin sesi? Belki. Nerede lan? Su bulamadım lan. Ne oğlum? Ne koymuş?
Analar bılıgan. Merhaba. Ben eski Türk, Oğuz Türk. Çocuğumun adını kurt anlamına gelen Börü koydum. Merhaba, ben 2020 Türk'üyüm. Köpek deyince korkuyorum. Lan köpek mi gelir? Alo! Kaçın kurt köpeği, kurt köpeği. Alo gulu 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 gulu. Bra. Bu sefer bendesin orospu çocuğu. Hadi. Nerede hata? Nerede? Nerede? Abi SS vermeniz lazım. Yapmadım abi hata ya. Doğru. Doğru, doğru. Doğru. Doğru, doğru. Ha. Evet, burada hata yaptım. Bak. <sighs> Nasıl sileceğiz onu? Silinmiyor.
Aa, elimi kolumu sikeyim ya. Niye böyle oldu ya? Başka bir şey soracağım. İlk sayfada 2 3 3'tü değil mi? 2 3 3 ise eğer ilk sayfayı bitirdik şu an. Benim ikinci wiki'ye geçmem lazım. Sayfayı bitir. Aşırı heyecanlıyım şu an ya. Ondan oluyor hep bu. Bu oyunu yapamıyorsun canım. Abi hangi sitede olabilir? Oğlum kalbim güp güp atıyor. Ben çok alışkındım bu oyuna. O kadar alışkın. Gelmiyor. Göt.